Bir kare veriliyor. 3x artı 1 santimetre bir kenar uzunluğu. Yine burada bir karemiz var. X artı 2. Bize diyor ki şekildeki gibi doğru parçalar çiziliyor diyor. Kesilerek sarı ve mavi renkli bölgeler oluşturuluyor diyor. Mavi renkli bölgelerin alanları toplamı. Şimdi bakın burası nedir? 3x artı 1'dir değil mi? 3x artı 1'den x artı 2'yi çıkartalım. Çıkarttığımızda burayı bulmuş olacağız değil mi? X artı 2'yi çıkardığımızda 3x artı 1 eksi x eksi 2'den 2x eksi 1 yapıyor şu kısmı. 2x eksi 1 santimetre. X artı 2 ise burası da x artı 2 santimetre. Yani alanı nasıl bulacağız? X artı 2 ile 2x eksi 1'i çarpacağız. Bunlar birbirine eş değil mi? Çünkü burada da bakın x artı 2. Burası 3x artı 1 olduğu için buraya da ne olacaktır? 2x eksi 1 kalacak. X artı 2 ise burası da x artı 2. Kısa yoldan alanı nasıl buluruz? 2 ile çarpınca değil mi? Birbirine çünkü eş bu dikdörtgenler. O halde baktığımızda 2 çarpı x artı 2 çarpı 2x eksi 1 hangi seçenekte var? A seçeneğinde var. O halde doğru yanıtımız A seçeneğidir diyoruz.